Merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç Süleymanoğlu, numaram 215 10 10 19. Bugün sizlerle oryantiring final ödevini yapmak için kamerayı açtım. Bugün sizlere yönler eşliğinde evimizi parkur şeklinde gezeceğiz. Şu an ben evin en kuzeyindeyim. Evin en kuzeydoğusuna geçmek için 2 numaraya balkona gidiyorum. Evet arkadaşlar, ben şu an evin en kuzeydoğusundaydım. 2 numarada, yani balkondayım. Tekrar 1 numaraya geçiyorum. Şimdi 3 numaraya ablamın odasına geçeceğiz. Arkadaşlar şu an ablamın odasındayız. Burası benim odama göre daha güneydoğuda. 3 numara ablamın odasındayız. Şimdi biraz daha batı tarafına geçerek banyoya gidiyoruz. 4 numara banyo. Evet arkadaşlar, şu an biraz daha batıdayız. Ablamın odasının karşısı eve göre batı oluyor banyo. Şimdi arkadaşlar koridordayız. 5 numara koridor. Koridora gidiyoruz. Daha da güneye geldik. Evet arkadaşlar, şu an evin merkezindeyiz. Benim odama göre çok daha güneydeyiz. Birazdan biraz daha güneydoğuya gidip 6 numara mutfağa geçeceğiz. Şimdi dönüyorum ve mutfağa gidiyorum. Şu an 6 numara evin güneydoğusuna doğru gelmeye başladım. Benim odama göre çok daha güneydoğu bir yerde, yani 6 numara mutfaktayız. Şimdi 6 numaradan 7 numara oturma odasına geçiyoruz. Evet, şu an evin en güneybatısında, yani 7 numaradayız. 7 numara oturma odası. Şu an 7 numara güneybatı olarak geçiyor benim odama göre. Ya benim odamın en güneyi, fakat eve göre daha batı kısmında kalıyor. Şimdi evin en güneydoğusuna, salona geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik evin en güneydoğusuna. Daha da odamız kalmadı.
Çok iyi tanıttığımı düşünüyorum yani. <laughs> Benim evim böyle. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ben böylelikle evimin hangi odasının hangi yönde kaldığını anlayabildim. Umarım siz de anlamışsınızdır. Teşekkür ederim. Saygılar, hürmetler. Hoşça kalın.